Gelelim asıl soruya. Gelelim. Badeymiş, mesajlarmış. Hepsi tamam. Ama bunların içinde benim asıl sorumun cevabı yok. Ne? Niye gidiyordum Ali? Evet, bekliyorum. Kafam karışık kaset oldu. O cevap, bak buraya gelecek. Kararlısın. Hı hı. Ya biz sırıkla iki döndük diye sen o yüzden mi soğuk yapıyorsun? Ha? O yüzden değil mi? Ya aşk ne ya? Aşk kim köpek? Sen benim dostumsun dostum. İnsan beni iki orman basacak diye insan dostundan vazgeçer mi? Kaybeder mi dostunu? Kaybetmez. Hiçbir şey için kaybetmez. Ee, sen niye coştun o zaman sabah sabah? Annem. Ne oldu anne? Yok bir şey sakin ol. Kıramadım bu sefer. Üç gün bir şey dedi, dönecektim hemen. Ay ya ben de ne zannettim ya. Sen gitseydin keşke o zaman. Senin uçağın kaçta? Kaçta yetişirsin bak. Taksi, taksi. Dur, ol, dur. Dur, Devam et abi, yok bir yani niye? Geri geri gidiyordu ayaklar zaten. Ya gitsem babam darlayacaktı. Burada kal falan diye. İyi de Jüldü teyze. Ben gitmezsem o kalacaktı. Anlaşma bu. Sıkma canım. Ya Ali kuşum, sen böyle gülüyorsun ya, yanağın üçte biri içeri göçüyor. Ben orada eserim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.